Hamilelik, anne adayının hormonsal yapısında değişikliklere yol açar ve bu da bedensel ve ruhsal değişimlere neden olur. Bu süreçte sıkça rastlanan bir durum olan mide ekşimesi, midedeki asitlerin yemek borusuna kaçmasıyla meydana gelir. Genellikle ağır yemekler ve içecekler sonrası ortaya çıkar. Hamilelikte mide ekşimesi, gebeliğin ilk aylarında başlar ve özellikle üçüncü trimesterde daha da belirginleşir. Doğuma kadar devam edebilir ve genellikle doğumla birlikte sona erer. Mide ekşimesinin temel nedenleri arasında hamilelik hormonlarının mide boşalmasını yavaşlatması, mide kapakçıklarının gevşemesi ve rahmin büyümesiyle midenin yukarı itilmesi bulunur. Ayrıca beslenme alışkanlıkları da mide ekşimesini tetikleyebilir. Eğer hamilelik sırasında göğüste yanma, boğazda acı veya ekşi tat, sık geğirme, midede şişkinlik ve yutkunma zorluğu gibi belirtiler yaşıyorsanız, bunlar mide ekşimesinin işaretleri olabilir. Bu belirtiler genellikle yemekten sonra daha yoğun hissedilir. Mide ekşimesiyle başa çıkmak için yemekten sonra en az iki üç saat yatmamak, yatarken başı yüksekte tutmak, ağır ve baharatlı yiyeceklerden kaçınmak, az ve sık öğünler tercih etmek, yavaş yemek yemek ve sıkı giysilerden uzak durmak önemlidir. Ayrıca günde en az iki buçuk üç litre su tüketmek ve yemek aralarında aşırı su içmemeye özen göstermek gereklidir. Eğer bu önlemlere rağmen mide ekşimesi devam ederse doktora başvurmak en doğru adımdır. Hamilelikte sindirim sorunları ve çözümleri hakkında daha fazla bilgi almak için ilgili kaynaklara başvurabilirsiniz.